Merhaba arkadaşlar, ben Zafer, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neydi lan şimdi bol işte devam ediyoruz. Bu sefer lig yapmayacağız, öylesine işte 2 dakikalık bir maç. Bakalım ne olacak. Hadi hadi. Hadi. Ah be. Neyse yazmıyorum. <laughs> Mal lan bu. Tamam bıraktım. İçe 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 içe. Bir kere daha hata yaparsa banlarım. Hadi. Ya abi. Hayır. Tamam o top bende. Tamam o top gitmez tamam. Hadi kaleci. Tamam. Ama bak taçı adam gibi kullanın yoksa yiyeceksin. Ana kaleye çeker la bu. As. Selam aleyküm selam. Aleyküm selam. Seni de şuraya alalım kardeş. Biz Serada öyle iyi anlaşırız. İçeri geç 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 geç. Aman içeri geçiyorum, içeri geçiyorum. At pası at at at. Q'ya bas. Q'ya bas. Cristiano Ronaldo gel buraya. Ananı sikeyim o ping ne? Sen git lan sen gel. Şu an en iyi oynayan. Oha en kötü oynayan ben miyim? Abi AFK kalıyorum. Bana kızıyorsunuz ya. Ayıp ya. At Ronaldo. Ya abi bizde hangi mal bunu yapıyor ya? Seni şuraya atıyorum lanet olası. Hadi Serado. Haydi Serado. Haydi Serado. Haydi Serado. Bu ne oğlum? Daha bir dakika geçti. Normal videoda 2 dakika. Tamam. Sür topu Zafer. Gole bak. Gole bak. İşte bu. Görüyorsunuz yani değil mi? Mal. Kurtar onu Serado. Abi ne yapıyorsun ya?
Neyse. Vuracağım zaten. Haha. Ana. Gol. Gol. Abi o goldü. Vallahi goldü abi. Ya abi <laughs> ben cenabet yiyor ya. Süper GK. Oğlum bu ping ne amına koyayım ya. Çok fazla pingim var kardeş. Aa korner. Hii, ananı. Dik dik slow. Aman slow diyorum. Ha tamam o top bende. Hadi. Hadi tamam yetişirsen bende. Hadi işte bu. İşte bu tamam en sevdiğim pozisyonlardan. Hadi hadi abi çok yavaş. Ya. Atsam biterdi maç ya. Abi bir saniye kaldı. Vur kaleye. Son saniye hadi. <laughs> Ya abi ya. Troll ya. Ben kaçıncıyım lan? Üşengeç adam. 31 ile evet dördüncüyüm. Aa nasıl? Kardeşim buyur sen de geç oraya. Sizin pinginiz çoğalsın. Oha 4 kişiyim. At sana. At bana. Ananın şimdi küfür edeceğim anana. Tamam Messi'yi bize alıyor. <laughs> Ama aha za za vur vur mal. Oğlum bak döverim seni Messi. Za biri geçtik. Direkt kaleye. Hadi bitir maçı. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ananı sikerim seninle. Ban. Gel buraya kardeşim. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.